Daha lazım mı? Bir sorun ona göre.
Yani abi ben de bilmiyorum. Direkt sallandı gibi yan bina çökmüş üstlerine. Kaçmaya çalışırken işte içeride kalmışlar.
İçeride şu an var.
Abi içeride bir kişi var, amcam olur kendileri.
Vallahi biz yukarıdaydık. Bizimkiler aşağıda yemek yiyordu. Hani depremden zarar görmeyen bir tane binamız vardı amcamgillerin. Orada yemek yiyorlardı. Ne olduysa anlık bir sarsıntıda tamamen bina çöktü üstlerine. Yaralı olarak bir tane amcam oğlunun kızı çıktı. Onun da durumu biraz ağır.